Cansız bölge, yani bir yere dokununca, bastırmadıkça, reseptörler uyarılmadıkça canımız acımıyor. E, ve kesik değil, çizik bunlar. Basit e, çizikler. E, uygulamasında da büyük e, kolaylık var ve e, öyle düşünüyorum ki yani sizle beraber de inşallah daha bir yaygınlaşır hacamat uygulama.
İnşallah hocam.
E, tabii e, biz hekimlerin işi hacamat olmamalı. Yani bizim asıl işimiz e, hastaların dosyasını inceleyelim. O zor hastaların ameliyatlarını yapalım, takiplerini yapalım. E, ama hacamatın da e, kesinlikle e, düşünüyorum e, büyük faydası olacaktır. Ha, bir yandan lüzumsuz ilaç tüketimini de azaltacaktır. Bu yönü önemli.
Hı hı.
Yine e, ameliyat sayılarını azaltacaktır. Yani omuz ekleminde sorun var. Hacamatın o perfüzyonu, dolaşımı kolaylaştırması, yine hacamatın onarım gücünü artırması, savunmayı güçlendirmesi, kan yapımını aktiflemesi, yine toksinleri, ağır metalleri uzaklaştırması birçok cerrahi düşünülen hastada cerrahiden vazgeçirecek kadar bir iyileşmeyi çabuklaştıracaktır. Plasebo etkisi, kişinin inanması, inancı. Ben hekim olarak e, tabii yaygınlaşmasını istiyorum hacamatın. Belli bir eğitimlerden sonra hekim olmayanların da yapabilmesi taraftarıyım. Bir çok özellikli, çok zor bir uygulama, bir işlem değil hacamat. E, yalnız Sağlık Bakanlık maalesef e, hekimle sınırlandırıyor. Sadece hekim yapsın diyor. Hacamata kimlerin ihtiyacı var deyince gebelerin hepsinin hacamata ihtiyacı var. Bebeklerin ihtiyacı var, erişkinlerin ihtiyacı var, yaşlıların ihtiyacı var, kanser hastasının ihtiyacı var, sporcunun ihtiyacı var. Ama sadece hekimle sınırlandırırsak uygulamayı, o kadar çok bir hekim sayımız yok. Zaten hekimlerimizin e, belki şimdi anca onda biri veya onda ikisi sıcak bakıyor. Önceleri hiç yüzde biri bile sıcak. Ben de bilgisizdim. Ben de çok eleştirel yaklaşıyordum ilk önce. E, ama e, görünce işte uygulamaları, hastalardaki sonuçları görünce e, tabii düşüncem, fikrim değişti. E, evet, e, nasıl e, devam edelim? Daha ben ayrıntılara e, gireyim mi? Sizin soracaklarınız olur mu? E, siz beni yönlendirebilirsiniz.
Evet.
Yani hacamatın hangi e, konusundan daha çok bahsedelim e, veya sülüğe mi geçelim? Nasıl talep edersiniz?
Ee, siz nasıl?
Hocam,
Herhalde soruları var hocam. Buyurun. Söyle yavrum.
Hocam, e, hacamatta yaş, hacamat tedavisinde herhangi yaş sınırı olur mu?
Ha, çok güzel bir soru. <laughs>
Evet.
O soruyu ben de soracaktım tam.
He. Ya hacamat biraz insanlara selam vermek gibi, işte merhaba <laughs> demek gibi. Yani merhabanın e, selamın verilemeyeceği bir yaş grubu olamaz. Hastalıklarda bile ha, aklı, e, bir tek şunu düşünebilirsiniz. Kanama, pıhtılaşma sorunu olan hemofili hastalar, bunlar bir kesilerde, basit cerrahilerde hayatını kaybedebilir ama hacamat yüzeyel bir çizik, sıyrık olduğu için uygulanamayacağı hiç kimse yok. Kimlerin ihtiyacı var deyince ihtiyacı olmayan şekil şu. Ha, çobandır, dağda koyun kuzu peşinde dolanıyordur. Sık sık ayağı, eli kolu çiziliyordur. Bunun hacamata ihtiyacı yok ama şehirde biz böyle el bebek, gül bebek hiçbir yerimizde <laughs> ufacık bir hasarlar yok, e, kanama yok. İnanın yani şu kanın çıkışında acillerdeki hastalardan biliyorum. E, bu kendini kesenler olur, jiletleyenler falan. Onlar geldiği zaman ben merak ederdim. Niye böyle yaptın deyince hocam derdi, inanmayacaksın ama ben gergin, sıkıntılı, bunalımlıydım. Böyle garibimin tabii kupası yok. Çok derin kesiler atıyor. Kanım çıkınca ben rahatladım. Burun kanamaları yine bundan bahseder. Bir yüz tane burun kanamasıyla konuşsak, inceleme yapsak yarıdan çoğu gözümün önü açıldı. Çok rahatladım. Yine bayanların kanama döneminde gergin, sonrasında sakin oluşları. Yani vücutta yüzeyel e, kanamayla beraber bilmediğimiz, yani tıbben tamam ben açıklamaya çalışıyorum. Altı tane fayda ama bilmediklerimiz de mutlaka epeyce var. Bebek, yeni doğmuş bebek, bir günlük bebeğe hacamat yapılsa e, orada fizyolojik sarılık görür, görürüz birçok bebeklerde ve tedavi olarak mavi ışık uygularız veya kan alırız. Şuna inanıyorum, yeni doğmuş bebeklerde küçük miktarda, yani on beş yirmi cc kan alınsa fizyolojik sarılık görme, görülme ihtimali de azalacak. Yani yaş grubu deyince bir günlük bebekten yüz yaşındaki amcaya, dedeye kadar hacamat herkese uygulanabilir.
Hocam.
Hocam,
Evet. Evet, buyurun, buyurun efendim.
peki hacamatın fazla kullanılması yan etkiye neden olabilir mi?
Ha, öyle ben bir video gördüm. Belki yirmi tane ayrı noktaya e, kupa diyoruz o kanın alındığı bardaklara. yirmi kupayı ve bir de birkaç sefer böyle doldurup neredeyse bin cc kan almış, öldürecek hale getirmiş kişiyi. Kişi e, bembeyaz, soğuk soğuk terliyor. Muhtemelen anca acile götürüp ona e, iki ünite kan verdiklerinde o kişi kendine gelebilecek.
Yani fazla sayıda kupa çok kan almak bu, bu sefer fayda yerine zarar verecektir. Yani hacamatta idealinde yirmi cc deyince yirmi cc bir çay bardağının yarısı kadar, hatta daha azı. E, ve çiziklerin önemi, kıymeti daha fazla. Yani orada e, kanı sınırlı tutmalı, on cc, yirmi cc, otuz cc. E, çok fazla noktaya hacamat ve fazla kan alınması fayda yerine tabii ki zarar, hatta öldürecek hale de getirebilir. Yani bin cc sınırdır. Bini, bini geçen kanamalar hayati tehlike oluşturacaktır.
Hocam e, vücutta yara bırakır mı mesela?
Hocam.
Yara gibi hani görüntü.
Ha, e, şimdi çizik dedim ya, epidermis vücudun üst ölü kısmı, bazal tabaka canlı kısmı e, çok basit sıyrık çizik olduğu için siz de bilirsiniz, elleriniz kollarınız çizilmiştir, kesinlikle iz kalmaz. Ancak derinin bütünlüğü bozulacak, yani hacamatın çiziklerinin derinliği mikronla sınırlı. Cildin bütünlüğünün bozulması için üç dört milim derinliğinde bir kesi olması lazım. Yani iz kalmaz.
Efendim bir de ben bir soru sorabilir miyim?
Hocam.
Tabii buyurun, buyurun efendim.
Ee, şey ben yeni canlı dersten çıktım da şimdi şöyle bir soru var aklımda. Hacamat kısaca nedir?
Hacamat e, kısaca eskilerden bize gelen bir tıbbi uygulama. Basit uygulama ama çok faydaları olan, e, tamamen non-invazif, non-invazif bizim tıptaki deyimde zararsız uygulama. Yani Hipokrat'ın bize öğrettiği e, faydanız bir kenarda dursun, aman hastaya zarar vermeyin diyor ya. Hacamatta bedene enjekte edilen bir madde yok. Bedene bir müdahale yok. Sadece yüzeyel basit çizik. Nasıl çizik? İşte kol duvarın kenarına hafiften sürttü, çizildi gibi. Yani kesik bir agresif bir işlem değil. Çok kibar bir yöntemle bedene faydalı, faydalı bir durum hasıl olan bir uygulama.
Hocam bir de hacamat e, kan verme gibi midir? Mesela kan verince vücudumuzda kirli kanlar gider mi?
Ha, hacamattaki e, şimdi kanda toksinler, ağır metaller oranı fazla. E, kirli kan deyimi biraz şey olur. Böyle halk deyimi, amele deyimi gibi olur da onu kullanmam, kullanmayalım. Yani kan çok önemli, kıymetli. E, ama hacamatta çok az miktarda kan alıyoruz ama içindeki toksinleri, ağır metalleri e, yoğun, fazla.
E, damardan aldığımız kanda e, o karşılaştırmaları var. Hacamattaki yirmi gram kanla damardaki yirmi gram kanı karşılaştırdığımızda kimi zararlıların yüz, iki yüz, üç yüz kat hacamatta daha fazla olduğunu, yani hacamattaki kadar toksinlerden arındırmak için bedeni damardan bin cc, iki bin cc kan almak gerekebilir.
Gram.
Ee, bir de e, tabii ki hacamat deyince sadece kan almak demeyin. Orada çizikler, bağışıklık sistemini güçlendirmesi, yine onarımı güçlendirmesi, yani incecik bir iğneyle damardan kan almayla yüzeyel çiziklerle kan alma çok çok farklı. Yani e, faydaları, damardan kan alınırsa yirmi cc alırsanız kan yapımını aktiflersiniz. Tek faydası o olur. Ama toksinleri uzaklaştırma özellik yok, savunmayı güçlendirme özellik yok, endorfin, endomorfin düzeylerini artıran özellik yok. E, ikisi çok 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 farklı bir işlem. Normalde e, kan verdiğimizde tabii kana da çok ihtiyaç var. Yaralananlar var, ameliyat olacaklar var. E, kan almak ayrı bir işlem. E, tabii dört yüz elli beş yüz cc e, kan alınır. Bu kişiyi bayağı hırpalar ama e, karşıdaki için, kişi için çok önemli. Yani ben de bir hekim olarak acillerde çok kaybettiğimiz hastalar biliyorum. Kan bulamadığımız için maalesef.